Yeryüzünde canlı tür ve çeşitliliğini etkileyen faktörler dikkate alınırsa, Türkiye'de aşağıdaki alanların hangisinde biyoçeşitliliğin en az olması beklenir? Şimdi yeryüzünde canlı tür ve çeşitliliğini etkileyen faktörler nedir diye değerlendirecek olursak, yani canlıların dağılışını etkileyen coğrafi faktörler, bunlar fiziki, biyolojik ve paleocoğrafi olarak karşımıza çıkar. Fiziki faktörler nedir? İklimdir, yer şekilleri ve topraktır. Biyolojik faktörler ise insan ve diğer canlılar. Paleocoğrafya ise kıtaların kayması ve iklim değişimleri. Bunlar biyoçeşitliliğin dağılışını etkiler. Özellikle fiziki faktörlerden iklim çok önemlidir. Yani iklimin ana elemanları olan sıcaklık, yağış, rüzgar ve nem, bunlar bir bölgede canlı türü çeşitliliğini etkileyen ana unsurdur. Şimdi Balıkesir Kaz Dağları'nda bu bölgede biyoçeşitlilik fazladır. Çünkü biliyoruz ki Balıkesir'in Ege Denizi'ne kıyısı var. Aynı zamanda Marmara Denizi'ne de kıyısı var. Zaten Kaz Dağları da batı bölgesinde Ege Denizi'ne kıyısı var. Bu bölgede hem yağış hem sıcaklık şartları uygun olduğu için biyoçeşitlilik fazladır. Muğla çevresinde yine aynı şekilde fazla. Antalya Alanya çevresinde yine bu bölgede biyoçeşitlilik fazla. Rize Artvin çevresinde keza yine aynı şekilde nem, sıcaklık, yağış koşulları uygun olduğundan dolayı biyoçeşitliliğin fazla olmasını gerekiyor. Tuz Gölü'nün güney kesiminde ise burası step ikliminin hakim olduğu bir alandır. Dolayısıyla sıcaklık şartları uygun olsa da yeterli düzeyde nem ve yağış oluşmadığı için biyoçeşitlilik en az burada olması beklenecektir. D seçeneğidir. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen alanlarda aşağıdaki biyomlardan hangisi bulunur? Şimdi biyom nedir diye baktığımız zaman biyom aynı bitki örtüsüne sahip ve bunun yanında aynı iklim koşullarının yaşanmış olduğu coğrafi alanlara biyom diyoruz. Bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman şimdi taralı alanlarda görülen iklim sert karasal iklimdir. Sert karasal iklimin hakim bitki örtüsü nedir? İğne yapraklı ormandır. Bu iğne yapraklı ormanlar Sibirya ve Kanada'da ise bu ormanlara tayga ormanları adı verilir. Bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman bu bölgelerde sert karasal iklimin varlığı iğne yapraklı orman biyomlarının bulunmasına imkan sağlamıştır. A seçeneğidir. Tibet öküzü, dağ keçisi ve kartal aşağıdaki biyomlardan hangisine ait olan hayvanlardır? Şimdi biyom nedir? Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgelere biyom adı verilir. Tabi her biyomun kendine özgü bitki ve hayvan türleri vardır.
Bir yönüyle değerlendirecek olursak mesela tropikal yağmur ormanları bir biyomdur. Savan biyomu var, çöl biyomu var. Bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman burada ifade edilen hayvanlar nedir? Dağ biyomuna aittir. Yani bunun yanında yine dağ keçisi, kartal, kart ve kar tavşanı, yırtıcı hayvanları da bu biyom türü içerisinde görebiliriz. Doğru seçenek de dağ biyomu D seçeneğidir. Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgelere biyom adı verilir. Her biyomun kendine özgü hayvan ve bitki türleri bulunur. Karasal biyomlarda su biyomları farklı açılardan sınıflandırmaya tabi tutulmuştur. Buna göre kara biyomları ile su biyomlarının sınıflandırılmasında aşağıdakilerden hangisi göz önünde bulundurulur? Şimdi kara biyomlarının sınıflandırılmasında bitki örtüsü, hakim bitki örtüsü baz alınmıştır. Su biyomlarının ise su özelliklerine göre, yani deniz biyomu, tatlı su biyomu gibi özellik göz önüne alınmıştır. Buradan hareketle de karasal biyomlar sınıflandırılırken hakim bitki türü, su biyomlarında ise su özellikleri sınıflandırmada göz önünde bulundurulmuştur. D seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda belli biyomlara ait bitki türü ve bu ortamda yaşayabilecek hayvan cinsi eşleştirilmiştir. Buna göre eşleştirmelerden yanlış olanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bitki türü pireri, hayvan cinsi bizon verilmiş. Şimdi bitki türü pireri nedir? Bu ılıman çayırlar biyomunun içerisindeki bitki türüdür. Yani çeşitli otlar vardır bu ılıman çayırlarda. Bunlardan biri step, çayır ve pireridir. Dolayısıyla da bu hayvan cinsi bizondur. Yani bu bitki türünün bulunduğu yerde bizon cinsi yaşar. Kaktüs yine çöl biyomunun içerisindeki bitki türüdür. Kertenkele yaşar hayvan cinsi olarak. Tayga ya da iğne yapraklı orman. Bu da yine sert karasal iklimin olduğu bölgedeki bitki türünde kutup porsuğu yaşar. Liken misk öküzü. Evet, liken dediğimiz bunlar tundra biyomu içerisindeki bitki türünden bir tanesidir. Yani ağaçsız kaya yosunları likenler. Otlar ve bazı küçük çallar bu tundra biyomu içerisinde bulunmakta. Dolayısıyla bu bölgede misk öküzü yaşar. Sazlık istiridye. Burada yanlışlık söz konusu. Sazlık biliyoruz ki tatlı su biyomu içerisindeki bitki türlerinden bir tanesidir. Yine kamış vardır, nilüfer gibi bitkiler ve bitki planktonları bu tatlı su biyomlarında bulunmaktadır. Burada ne yaşar? Balıklar, kurbağalar, bazı böcek türleri, yumuşakçılar ve solucanlar yaşamaktadır. Yani bunun karşısındaki istiridye nedir? Tuzlu suda yaşar diyoruz. Burada yanlışlık var. E seçeneğidir.
Tatlı su biyomlarında aşağıdaki canlılardan hangisi bulunmaz? Alabalık, kurbağa, solucan hayvan cinsi olarak bulunur. Nilüfer bitkisi ise yine bu tatlı su biyomlarındaki bitki türlerinden bir tanesidir. Bu da bulunur ama mürekkep balığı tatlı suda değil, tuzlu suda bulunmaktadır. A seçeneğidir. Yeryüzündeki canlılar sıcaklık isteklerine göre ekvatordan kutuplara doğru sıralanmıştır. Buna göre yukarıdaki şekillerde bitkilerin kutuplara doğru sıralanmalarında hangilerinde bir yanlışlık vardır? Şimdi iki numaralı dünya şekline baktığımız zaman sıfır ile otuz arası orman, otuz altmış arası çayır, altmıştan sonra tundra. Yani bitkilerin kutuplara doğru sıralanmasında burada herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü sıcaklık istekleri farklılığını burada görebiliyoruz. Yani sıcaklık isteği en fazla olan ormanlardır. Daha sonra çayırlar, daha sonra ise tundralar gelmekte. üçte ise savan, step ve tundra şeklinde bitkilerin kutuplara doğru sıralanmasında bir problem söz konusu değil. Ancak birde ise şimdi orman tamam, çalı ve kaktüs diye gitmiş. Sıralamanın kaktüsle çalının yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü kaktüsün çöl bitkisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kaktüs bitkisi çölde yetişeceği için sıcaklık ihtiyacı daha fazladır. Çalılık ise Akdeniz iklimi maki bitki örtüsüdür. Dolayısıyla burada bir yanlışlık söz konusu, A seçeneğidir. Sedir, kızılçam, zeytin, karaçam, servi. Akdeniz biyomunda yukarıda verilen bitkilerden hangisi deniz seviyesine daha yakın olan alçak sahalarda bulunan türlerden biridir? Şimdi verilenler arasında sıcaklık isteği en çok olan zeytindir. Dolayısıyla deniz seviyesine daha yakın alçak sahalarda bulunması gerekir. C seçeneği. Yeryüzünün kurak ve yarı kurak sahalarında bitki örtüsünün sık olmamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir yerde bitki örtüsünün sık olması iklimle alakalıdır. Kurak bölgelerde havanın sıcaklığından ötürü ya da yarı kurak bölgelerde, kurak derken sıcak çöller, yarı kurak ise step bitki step ikliminin olduğu yerleri ifade etmekte. Buralarda sıcaklık yeterli düzeyde olmasına rağmen yağış fazla olmaz. Bu yönüyle bu bölgelerde bitki örtüsü sık değildir. Beşeri tahripler değil, hayvanların göç yolları üzerinde olması değil, kaçak kesimlerin yapılması, orman yangınları da değil. Bitki örtüsünün sık olmama nedeni bu bölgelerde su ve yağışın azlığının bir sonucudur. C.
Kanada'da sadece on dört memeli hayvan türü bulunurken Orta Amerika'da memeli hayvan türü yüz elliye ulaşmıştır. Bu özellik bilgilerinden hangileriyle ilgilidir? Şimdi Kanada Orta Amerika'nın kuzeyinde bulunan bir yer. Dolayısıyla enlem olarak yüksek enlemlerde bulunmakta. Yani sıcaklık daha az. Buradan hareketle iklimi Orta Amerika'ya göre daha soğuk. Şimdi sıcak iklimlerin soğuk iklimlere göre canlı yaşamına daha elverişli olduğu. Evet, Orta Amerika'da sıcaklık Kanada'ya göre daha fazla. Bunun bir sonucu olarak da Orta Amerika'daki memeli hayvan türü yüz elliye ulaşması doğal olarak beklenecektir. Bu özellik etkilidir. Orta Amerika'da avlanma yasağının uygulandığı bu değildir. Kanada'da fok avlanmasının diğer türlere de zarar verdiği bu da değildir. Yani temelde sebep nedir? İklimle alakalıdır diyoruz. Yalnız bir A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi atmosferde azot döngüsünü etkileyen faktörlerden biridir? Şimdi azot döngüsü biliyoruz ki atmosferde yüzde yetmiş sekiz gibi yüksek oranda bir azot var. Fakat canlılar bu atmosferdeki serbest azotu doğrudan kullanamazlar. Önce bakteriler, su yosunları ve bazı likenler tarafından ne yapması lazım? Başka elementlerle birleştirilerek nitratlara dönüştürülmesi gerekiyor. Yani bu havadaki azot gazı ne yapması lazım? Toprağa ulaşması lazım. Topraktaki bu azot tutucu bazı bakteriler tarafından da nitrata dönüştürülmesi gerekiyor. Bu işlem gerçekleşirken bunu yıldırımlar, şimşek çakması ya da yanardağ faaliyetleri gerçekleştiriyor. İşte buradan hareketle soru bize diyor ki atmosferdeki azot döngüsünü etkileyen faktörlerden birisidir. Burada ne çıkıyor karşımıza? Yıldırım düşmesi bu azot döngüsünün oluşmasındaki faktörlerden bir tanesi. A seçeneğidir. Bodur ağaççık ve çalılardan oluşan çalılık biyomunda zakkum, keçi boynuzu, zeytin, defne, sandal, akça kesme gibi türler yer alır. Buna göre çalılık biyomu aşağıdaki ülkelerden hangisinde bulunmaz? Şimdi çalılık biyomunun iklimi Akdeniz iklimidir. Dolayısıyla İspanya'nın Akdeniz'e kıyısı var. Akdeniz iklimi görülmekte. Yunanistan keza yine aynı şekilde kıyısı var. Akdeniz iklimi görülür. Ancak Akdeniz'e kıyısı olmamasına rağmen oranın özel konumundan kaynaklı buralarda ne olacaktır bazı bölgelerde? Akdeniz iklimi hakim olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya'da Akdeniz iklimi hakim ve bu yönüyle de çalılık biyomu bulunur. Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki Kap bölgesinde yine Akdeniz iklimi hakim. Burada da çalı biyomu bulunmakta. Ancak İngiltere ılıman okyanusal iklim hakim. Burada çalılık biyomu bulunmayacaktır. B seçeneği.
Afrika kıtasının coğrafi konumu ve özellikleri dikkate alındığında boreal orman, savan, tundra, step, çöl biyomlarından hangileri bu kıtada görülmez? Şimdi Afrika kıtasını düşündüğümüz zaman kuzeyinde, Kuzey Afrika'da çöl iklimi hakim. Orta Afrika'da ekvatoral iklim ve ekvatoral iklimin çevresinde savan iklimi ve bazı bölgelerinde step, Afrika'nın en güneyine inersek Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ise Akdeniz iklimi hakim. Bu yönüyle savan, step ve çöl biyomlarına bu kıtada rastlarız. Ancak boreal orman ve tundralara rastlanmaz. Boreal orman derken burası sert karasal iklimin hakim olduğu bölgelerde görülen ormandır. Yani iğne yapraklı ormanlar. Bunlar tayga ve boreal ormanlardır bitki örtüsü. Yani iğne yapraklı orman biyomunda bitki örtüsü olarak tayga ve boreal ormanları hakimdir. Afrika kıtasının coğrafi konumu itibariyle de sert karasal iklim gözükmez, boreal orman da gözükmez. Yine tundra iklimi de kuzey yarımkürede altmış ila yetmiş derece enlemler arasında görülür. Afrika kıtasının enlem aralığı da burada bulunmadığı için yine tundra biyomu görülmeyecektir. D seçeneği. Canlıların yeryüzündeki yaşam ortamları aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Evet, şimdi canlıların yeryüzündeki yaşam ortamı nedir? Biyosferdir. Yani canlılar katmanı küresidir. A seçeneğidir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde insan ve doğa arasındaki etkileşimde insanların doğa üzerinde daha baskın etkileri olduğu söylenebilir? Etiyopya, Sudan, Japonya, Vietnam, Filipinler verilmiş. Şimdi insan ve doğa arasındaki etkileşimde insanın doğa üzerindeki daha baskın olabilmesi ülkenin gelişmişlik düzeyiyle alakalı. Özellikle ileri seviyede gelişmiş ülkelere teknoloji imkanları yüksek derecede kullanıldığı için insanların doğa üzerindeki etkileri daha fazla olarak karşımıza çıkmakta. Burada verilen ülkesinde Japonya ekonomik ve teknolojik anlamda gelişmişliği yüksek olduğu için daha baskın etkileri olduğu kaçınılmazdır. C seçeneğidir. Biyoçeşitlilikle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Dağların alçak kesimlerine göre yüksek yerlerinde bitki ve hayvan çeşitliliği fazladır. Bu bilgi yanlış, tam tersi olacak. Çünkü alçak kesimlerde bitki ve hayvan çeşitliliği daha fazla olacak. Yüksek kesimlere doğru çıktıkça sıcaklık azaldığı için, hava soğuduğu için ne olur? Bitki ve hayvan çeşitliliği azalır. Bu yönüyle dağların alçak kesimlerine göre diyor yüksek yerlerinde bitki ve hayvan çeşitliliği fazladır ifadesi yanlıştır. Tersi olacak bunun.
Denize bakan yamaçlarda bitki çeşitliliği iç kesimlere göre daha fazladır. Evet, bu doğru bir bilgi. Mesela Türkiye'de şu şekilde düşünelim. Şurası Karadeniz olsun. Karadeniz'in Kuzey Anadolu dağlarının, yani Karadeniz'e bakan şu yamaçları, kuzey yamaçları denizi gördüğü için buralarda nem ve dolayısıyla yağış fazla. Bundan dolayı da bitki çeşitliliği kuzeyde daha fazla. Nereye göre? Şu iç kesimlere göre. Yani güney kesime göre. Bu doğrudur. Steplerden çöllere geçildiğinde tür çeşitliliği azalır. Evet, steplerdeki yağış ile çöllerdeki yağış ve sıcaklık şartları aynı değil. Steplerde yağış miktarı daha fazladır çöllere göre. Dolayısıyla da yağış fazla olduğu için tür çeşitliliği de steplerde fazla, çöllerde az. Yani stepten çöle geçtik. Tür çeşitliliği doğal olarak azalacaktır. iki ve üç doğru D'dir. Sıcak ve nemli bölgelerde akış gösteren akarsu havzalarında flora ve fauna bakımından zengin bir ortam olduğu görülür. Buna göre aşağıdaki akarsulardan hangisinin havzası flora ve fauna bakımından daha zengindir? Şimdi flora ve fauna bakımından zengin bir ortam olması için neye ihtiyaç varmış? Sıcak ve nemli bir bölge olması gerekiyor. İkisi beraber olacak. Şimdi verilen yerleri değerlendirdiğimiz zaman Kongo, Ren, Tuna, Dicle ve Volga verilmiş. Şimdi Ren Nehri İsviçre Alplerinden doğuyor. Liechtenstein denilen bir küçük bir ülke var ve Fransa sınırlarını geçer. Almanya topraklarından devam eder. Hollanda'ya ulaşır. Oradan da yine Almanya'nın Rotterdam olan kentinden Kuzey Denizi'ne dökülür. Dolayısıyla Kuzey Denizi'ne dökülen bu yer enlem itibariyle çok sıcak bir yer değil. Yine Tuna Nehri'ne baktığımız zaman bu da Almanya'nın güneyinde Kara Orman bölgesi var. Oradan doğar. Bu da Karadeniz'e dökülür. Yine bu yönüyle değerlendirdiğimiz zaman sıcak bir yer değil. Volga Nehri ya da diğer adıyla İdil Nehri. Bu da Rusya'daki Valday tepelerinden doğar. Moskova yakınlarında bir yer burası. Avrupa'nın aynı zamanda en uzun nehri ve Hazar Gölü'ne dökülmekte. Yine doğduğu yer itibariyle sıcak değil. Dicle Nehri'ne baktığımız zaman bu da ana kaynağını Doğu Anadolu bölgesindeki dağlardan ve dipten sızma yoluyla Hazar Gölü'ne dökülür. Elazığ yakınlarındaki. Yani Hazar Gölü'nden almakta. Irak topraklarında ne yapar? Devam eder. Orada Fırat ile birleşir ve Basra Körfezi'ne dökülür. Tamam, itibariyle sıcak bir yer burası, döküldüğü yer, ama nem bakımından burası fakir. Bize ne istiyor? Sıcak ve nemli bölgelerde flora ve fauna bakımından zenginlik söz konusu. Şimdi Kongo, burası ekvatoral bölgede bulunan bir yer. Eski ismiyle burası e, Zaire Nehri diye geçer. Orta Batı Afrika'nın en uzun nehridir burası.
Afrika'nın da Nil'den sonra en uzun ikinci nehri. Biliyoruz ki Nil Nehri en uzun nehir. Daha sonra burası nehir kollarıyla beraber çok ciddi anlamda su taşır. Yani Amazon'dan sonra dünyanın ikinci en büyük yağmur ormanını beslemekte. Şimdi dünyanın ikinci en büyük yağmur ormanını besleyen burası bulunduğu yer itibariyle zaten ekvatoral bir iklim. E, bir de nem var. Bu yönüyle bu bölge flora ve fauna bakımından daha zengin bir alandır. A seçeneğidir. Savan, step, kutup. Yukarıda verilen biyomlar bitki ve hayvan çeşitliliği açısından fazladan aza doğru sıralanırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi bitki ve hayvan çeşitliliğinin fazla olması, yani flora ve fauna bakımından zengin olması demek oranın hem sıcak olması artı beraberinde nemli olması gerekiyor. Bu şartlara sahip olan yerlerde bitki ve hayvan çeşitliliği fazladır. Bu yönüyle sıcaklığın ve nemliliğin fazla olduğu yer ekvatoral iklim. Daha sonra buna yakın olan iklimleri değerlendireceğiz. Ekvatoral iklimden sonra on ila yirmi derece enlemleri arasında, on ila yirmi derece kuzey ve güney enlemler arasında bulunan savan iklimi verilenler arasında bitki ve hayvan çeşitliliği açısından en zengindir. Bize zaten fazladan aza doğru sıralama yapın demiş. Yani K en başta olması gerekiyor. Daha sonrasında değerlendirdiğimiz zaman verilenler arasında step ve kutup var. Zaten kutup nerede? Adı üstünde. Kutup ikliminde bitki zaten yetişmez. Çünkü eksi derecelerde yıl boyunca belli başlı hayvan türleri var. Step iklimine baktığımız zaman orta kuşak özellikle bu bölgelerde denizden uzak iç kapalı alanlarda görülen bir iklim tipidir. Dolayısıyla bu bölgede de yine savandan sonra bitki ve hayvan çeşitliliği fazla olacak. Buradan hareketle de en fazla savan, daha sonra step, en düşük olan ise kutup olarak karşımıza çıkmakta. Doğru seçenek de K, L, M, B seçeneğidir.